Merhaba arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde ışığın soğurulmasını inceleyeceğiz. Işık daha eski yıllardan hatırlayacağınız üzere bazı nesnelerde farklı davranışlar sergiliyordu. Burada örneğin ışığı aynaya gönderdiğiniz zaman ışık aynada yansımaya uğrayacaktır. Bu şekilde. Ya da cam yüzeye gönderdiğinizde cam yüzey saydam olduğundan dolayı ışığın tamamını geçirebilir bu şekilde. Duvara da gönderdiğimizde ışık duvardan geçemeyecek ve bu şekilde yansıma ya da ışığın geçirilmesi gibi durumlar söz konusu olamayacak ve ışık burada geçemeyecek. Dolayısıyla geçirmez diyebiliriz. Burada da ışık tamamen <clears throat> geçirilir. Burada ise ışık yansımaya uğruyordu. Işığın cisimler tarafından geçirilmemesi olayına bu şekilde yansıma ya da geçirme olayı olmadığında bu olaya soğurulma diyoruz. Yani cisim ışık tarafından ışığı soğurur. Dolayısıyla buna soğurulma diyoruz. <clears throat> Işığın cisimler tarafından tutulmasını az önce de söyledik örneğimizde soğurulma denir arkadaşlar. Soğurulma sonucu cisimlerde ne gibi değişiklikler olabilir? Örneğin sıcaklık artışı, genleşme ve hal değişimi olabilir. Besinlerin tadı ve ilaçların yapısı bozulabilir. Hani bundan dolayı günlük hayatımızda ilaçları ya da besinleri belli sıcaklıklarda muhafaza etmeye çalışıyoruz. Maddelerin rengi değişebilir, solmalar gibi durumlar ortaya çıkabilir. Kıyafetlerimiz bazen ışığa maruz kaldığında uzun süreli olarak soğuyorlar, soluyorlar. Kuralımız nedir burada? Bize asıl lazım olan kısım burası. Koyu renkli cisimler açık renkli cisimlere göre ışığı daha iyi soğurur. Soğurmak emmek demek arkadaşlar. Yani tutmak demek. Cisim ışığı tutar yani soğurur. Açık renkli cisimler ise koyu renkli cisimlere göre ışığı daha iyi yansıtırlar. Yansıma olayını gözlemleriz burada. Dolayısıyla kullanacağımız sorularımızda kurallarımız bunlar arkadaşlar. Işık koyu renkli cisimler tarafından soğurulurken açık renkli cisimler tarafından yansıtılmış oluyor. Bunu günlük hayatımızda kullanıyoruz. Örneğin kışın koyu renkli kıyafetleri tercih ediyoruz. Çünkü sıcaklık düşük olduğu için soğurulmaya ihtiyaç var. Işık kıyafet tarafından soğuruluyor ve sıcaklık artışına sebep oluyor. O yüzden koyu renkleri tercih ediyoruz. Açıkta yazında açık renkleri tercih ediyoruz. Çünkü açık renkli cisimler ışığı yansıtırlar. Hava zaten sıcak olduğu için ısıyı bu şekilde dengelemeye çalışırız. Hatta Akdeniz bölgesindeki evlerin ya da çok sıcak bölgedeki evlerin dış cepheleri beyaza boyanır. Bu özellikten dolayı evin içi ısınmasın, aşırı ısınmasın diye.
Evet, bir örnek sorumuzla başlayalım. Yanda verilen özdeş KLM bardaklarının içerisine eşit miktarda buzlar konulduktan sonra K maviye, L siyaha, M sarı renge boyanıyormuş. K mavi renge boyanıyormuş, L siyaha, M de sarı renge boyanıyor. Bardaklar güneş altında bekletildiğinde bardaklardaki buzların erimeleri için geçen süreleri karşılaştırınız. Arkadaşlar dikkat ediyoruz, bu çok önemli. Burada süre soruyor bize. Önce erimeleri kıyaslayalım. Burada arkadaşlar biliyorsunuz az önce de söylediğimiz üzere kuralımızda koyu renkli cisimler ışığı çok iyi soğururlar. Yani sıcaklık artışı onlarda daha fazla olur. L'de daha çok sıcaklık artacağı için L'deki buz daha çabuk eriyecektir diğerlerine göre. Buna zaman olarak örnek veriyorum 5 dakika diyelim. Buradaki buz 5 dakikada eriyorsa daha açık renkli olan mavide daha az ısı artışı olacak siyaha göre. Dolayısıyla burada biraz daha geç eriyecektir. 7 dakikada erir. Sarıda ise daha da açık bir renk olduğu için burada daha da uzun sürecek erime olayı. İşte örnek veriyorum 10 dakikada erisin. Bu şekilde bize süreleri soruyorlar. Sayı olarak sıralama yapacağız. En çabuk eriyenden en yavaş eriyene doğru sıralama yapacak olursak en çabuk L'de eridiği için L'de geçen süre en küçük, sonra K, sonra da M şeklinde olacak cevabımız. Başka bir sorumuz arkadaşlar. Yanda eşit miktarda sıcak su bulunan X kabı. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Hepsinde eşit miktarda su varmış. Hepsine termometre koydu. Termometrelerimiz var. Sıcaklık ölçmek için. X kabı kırmızıya boyanıyormuş. Bu kırmızı renge boyanıyor. Y kabı siyaha boyanıyormuş. Z kabı da beyaza boyanıyor. Boyandıktan sonra güneş altında eşit süre hepsini beklettiğimizde termometrede okunan sıcaklık değerlerini kıyaslayacağız. Sıcaklık değerlerini kıyaslamak için arkadaşlar yine soğurulmaları dikkate almam gerekiyor. En çok soğurulma Y kabında olacaktır. Çünkü en koyu renkli olan o. Koyu renkliler ışığı iyi soğurur. Dolayısıyla burada en çok soğurulma olacağı için sıcaklık artışı en fazla buradaki kapta, yani bu termometrede olacak. Dolayısıyla sıcaklık artışı en büyük Y'de. Sonra kırmızıda olacaktır X. Sonra da en açık renk beyaz olduğu için burada da sıcaklık artışı çok düşük olacaktır. En küçük değeri de burada gözlemleriz. Evet arkadaşlar, ışığın soğurulması bu şekildeydi. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.